Sancar Efe geldi. Yerleşti koğuşa.
Tamam, sen hazırlıklarını yap. Söylediğim zaman bitirirsin işini. Aa, Nare. Bu ne güzel sürpriz.
Ne o? Bana hesap vermeden mi kaçıyordun?
Geç kaldınız çocuklar. Ben sizi daha erken bekliyordum. Hantallaşıyorsun Gediz. Yaşlanmıyor musun yoksa?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Sakin çocuklar. Sakin, sakin. Bir kızım, diğeri de aileden sayılır.
Nasıl yaparsın bunu ya? Ne hakla?
Adalet için. Bir suçlunun elini kolunu sallayarak aramızda dolaşması sence doğru bir şey mi?
Adalet ve sen. Çok komiksin gerçekten. Bak, gerçekten seninle uğraşacak halim yok. Melek konakta yalnız. Hatırladın mı senin bir tane torunun vardı, Melek. Hani şu babasını bile isteye hapse gönderdiğin. Şimdi için rahatladı mı?
Çok. Ama yarın daha çok rahatlayacak. Çünkü yarın konağı tahliye ettireceğiz.
Ne diyorsun sen ya Allah'ın cezası? Kardeşim bıraksana. Babamla konuşuyorum ya Gediz.
Senin elinde ne var ya Güven Bey? Belli iyi zar atmışsın. Söyle. Açık oyna kartlarını.
Bir insanın sürekli dışlanıp kötülükle itham edilmesi ne kadar kötü bir şey değil mi Gediz? Sen anlarsın beni.
Konağı tahliye ettirmeyeceksin. Duydun mu beni?
Olur. Seni kırmak istemem. Ama önce Akın'ın 100 milyon dolarını alayım. Sonra da bir iki minik ricam daha olacak.
Senin dediğini neden yapayım?
Çünkü Gediz haklı. Elimde öyle bir şey var ki Sancar yarın sabah konakta olabilir.
Yalan söylüyor.
Ne var elinde? Hı? Ya delirtme beni, ne var elinde söylesene.
Ben bu anı o kadar uzun süre hayal ettim ki. Gerçi kafamdaki biraz daha duygusal akıyordu ama olsun, bu da idare eder.
Ne diyorsun lan sen?
Bütün bunları burada mı konuşacağız bu açık havada? Hı? Hadi. Beni takip edin. Çocuklar.
Yuh olsun şu Nedim'e. Şu işi üstlenip de Efes'ini kurtaramadı demek.
Ya olur mu öyle şey? Başkasının başını yakmak, cezanı başkasına çektirmek efeliğe sığar mı?
Ya olmaz efem de işte.
Ya bana mahpusluk komuyor da. Dışarıdakiler ne yapıyor, ne ediyor onu bilmemek var ya adama esasa koyuyor.
Aklın dışarıda kalmayacak efem. Yoksa burada zaman geçmek bilmez. Alıştır kendini. Sıkma canını. Yarın telefon edersin. Zaten avukatın da gelecek. Alırsın haberleri elbet. Hayırdır Rıza? Niye dikildin tepemize?
Afiyet olsun Sancar Efe. Var mı başka bir emrin?
Eyvallah sağ ol.
Cidden teknoloji hayat kurtarıyor. Bak bak Nare, babana hayran kalacaksın.
Yok artık. Nereden buldun bunu?
Ne önemi var?
O zaman şunu söyle, bunun önemi var. Ne zamandan beri sende bu?
Bunu anlatmak istemiyorum. Çünkü Akın'a karşı kendimi suçlu hissediyorum.
Bizden ne istiyorsun?
İki isteğim var. Birincisi Akın'ın mirası. Bu sözleşmeyle mirası bana devrediyorsun. İkinci şartım da evleniyorsunuz. Sancar'ın ömür boyu hapiste kalmasını istemiyorsanız en az bir yıl evli kalacaksınız.
Lan sen nasıl bir adamsın? İnsan kızına bunu nasıl yapar lan? He? Niye, niye? Ne geçecek eline?
Adalet.
Adalet. Neyin adaleti lan? Neyin adaleti? Nare. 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 Nare iyi misin?